Herkese selam arkadaşlar, ben Muhsin, bugün sizlerle birlikte kafede şu böyle lanet bölümü geçemedik. Geçmeye tekrar deneyeceğiz. Normalde anlatmam gerekiyordu. Ben inat yaptığım için bugün atacağım. Bugün kenti geçiyoruz. Belki ilk denemede de geçebiliriz. Neyse boş ver. Video arkası alacağım onu. <laughs> Neyse, sinirlerimi bozmayacağım. Tak. Tak. Tamam. Tamam. Bu iki, sen de öl. Tamam, sen de. Sen de. Şöyle bir taktiğimiz var, çok güzel. Sakin kafayla oynayınca daha iyi oyun olduğunun kanıtı. Bu arada biz neredeyse ona göre ateş edebiliyorlar galiba. Allah. Neyse. Tamam, okey, güzel. Allah. Ay ya. Yani burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu arada bu silah abartı güzel, ciddi diyorum. Yani arkanızı dönseniz bile saldırabiliyorsunuz, o derece. Tamam, aldık o. Böyle yuvalarını yemez artık. Ha, ne oldu? Bak, sakin kafayla ne kadar güzel geçiliyor. Ama dur, parayı almayı unutmuşuz. Tamam ya, çok. Ama öldüreceğim seni. Sinirimi bozdun. Bir önceki videoda bayağı bir. Bu arada bu 3. bölüm değil mi? 2. bölümün devamı yani. 3. bölüm olarak görmeyin. Zaten bu bölümü, bu şey kısmı bitirdiğim anda videoyu bitireceğim. Allah. Gel ya. Gel ki seni öldüreyim yani. Çok kolaydınız. Seni de öldüreceğim. Sinirim bozdun. Tamam, okey.
Tamam. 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 Allah. Allah. Hadi. Hadi. Son boss. Ne? Altındaki şey nereye gitti? Ne sinirlen... Tam kuralımız sinirlenmemekti. Sinirlenmeyeceğiz. Öl sen de. Sen de öl. <clears throat> Kaçırdık. <laughs> Tak. Anam anam anam. Tamam, belki bu bölümde geçeceğiz. Onu yanlışlıkla attım. Ama yani. Yanlışlıkla atadığım tuşa bastım. Bu silah da etkili bu arada. Hayır. Bak, tahta parçalar havada kaldı. Hızlı hızlı bitirek. Tamam, hızlı hızlı ilerleyek. Öl sen de. Sen oradan gidene kadar ben de. Tamam ya, şuraya hızlıca geçebiliriz. Allah. Hayır. Sen niye hasar yemedin? Hasar yemiyor. Allah. Hayır. Sinirim bozuldu. Ya. <laughs> Ama ikinci bölüm 2 saat sürmesi var. 2 saat boyunca buna uğraştık yani. Müzeyi saymıyorum çünkü şey yani müze affedersin kısacık bir şey sürdü. Tak. Hadi yavrum. Ama sen nereden çıktın ya?
Şu ilk aldığımız yeteneği hala övmek istiyorum yani. Abartı güzel bir yetenek. Sen de git. Allah. Ne? Ne? Ben onu nasıl öldürdüm? Havaya ateş etmedi bir türlü. <sighs> Tamam, sakinim, çok sakinim. İnanılmaz sakinim. Tek atacağım ya bu sefer. Yani tek atmayacağım ya. Tek atamadık. Şu anda geçeceğim ama onu da. Geçemiyorum ki korkudan. Tak. Hadi yallah. Yallah yallah. Sen bana komplo mu kurarsın? Tamam. Şuradaki yukarıdaki şeyi öldürek. Tamam. Oyunun bug'ını bulduk. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, güzel. Üzüldüm ha. Neyse ya saat. Hayır. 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 Uf, ne kadar. <laughs> Tamam. Mükemmelim. Allah. Ya ekseyi atarken nasıl öyle bir ölme şekli mi var? Ay ne? Bir şey öğrendik. Eğer altımızdaki o şeyleri tutturursa onları yok ediyor. Bir önceki bölümünü <laughs> fark etmemiştim. Bir saat oynamama rağmen.
Sinir bozucu. Boş ver. Bir candan ne olacak yani? İki candan ne olacak yani? Kafayı yiyeceğim. Tamam. Kafamıza göre gitmeyeceğiz ya. Tamam, okey. Tamam, okey. Tamam, güzel. Boş verin, ben bölüm arkası alacağım bunu. Aslında bölüm arkası oynayıp şey yapacaktım da yani. Geçecektim de. <laughs> Hazır yani. Sinim bozuldu. 2 gün arada daha da video atmak garip ama neyse. Bunların patlama hasarından şey etkileniyormuş. Öyle lan. <clears throat> Sinirimi bozdu 2 saattir. Hayır. Bir canla kazanabilir miyiz? Hadi yallah başka köye. Sen niye ateş ettin ki durduk yere? <clears throat> Bu arada bunun eksisi özel gücü farklıymış. Eksi. <clears throat> Boğazım. <clears throat> Tamam, aldık. Tamam. Güzel. Hayır. Ya hayır. Ölmek istemiyorum. Ya oraya giden kadar hiç can kaybetmememiz lazım yani. Mantık bu. Ne oldu? Öldüm bir tık sanki. Sen de öl hemen ya. Allah hayır. Sen de yallah hadi. <clears throat> Tamam. Evet, bunun yukarısında adam varmış, vuramıyormuşuz ama. Çünkü çok yukarıdaymış. Hadi bakayım. Hayır. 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 Tamam, en azından bir canla gelebildik. Adamlar niye öksürdüğü için affedersiniz yani <clears throat> adamı öldürürsün ki. Öksürmek de denemez ki buna yani. Affeder. Tamam, çok iyiyim. Övünmek gibi olmasın ama.
Tamam. Hayır. Adamı yanlışlıkla yendim ama ben de öldüm yani. İşte bu yüzden yüksek canlı gitmemiz lazım. Tamam, okey. Sen de öl. Aslında arkamdaki kişiler de ölüyor mu? Ölüyormuş. Çok şanslılarsa kurtulabiliyorlar ama. Ben de yukarıdan şey gelecek diye bekliyorum ya. Yanlışlıkla öldürdük. Aa, değiyorum. Ya. Video arkası alırız veya iyi, bu bölüme geçersek video arkası alacağız maalesef ki istemesek de. Ne oldu lan? Ha? Ha, ne oldu, ne oldu? Sen nasıl buraya kadar indin? Bana gel bunu söyle yani. Biraz fazla hasar alıyorum ki şey ya, o para aklımda kaldı. Niye ölmüyorum? He. Kafayı yiyeceğim. O, yani o et tutunamıyor mu? Kapet. Bu daha tehlikeli. Havadan gelenlere laf attık yani. Hızlı hızlı geçeceğim, sinirim bozuldu. Belki. Hoş lan. Canımı kaşıyım. Ne? Ya konuşmuyorum ben ya. Konuştuğumda daha kötü gidiyor her şey. Sinirlendim yine. Tamam, okey. Öyle artık sen de. Yok, yemiyor oradan da. Tamam, sinirlenmeyeceğim. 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 Sadece sinirlenmeyeceğim. Tamam. Sinirlenmedi. Bak başta sinirli değildik. Ne güzel geçebiliyorduk. Öyle düşün.
Tamam, okey. Boştan. Yani siz ne kadar kafayı yersin. Ya bunu yapabilenler saygı duyuyorum. Hiç zorlanmadı hem de. Oradan ye bak. Ama oradan da yese çok kolay olurdu. Ne oldu? Niye ölmüş yapıyor? Hadi artık sen de. Tamam. Hadi bakayım. Tamam. Tamam. Ne oldu? Seni öldüreyim de aklın başına gelsin. Gitti zaten o. Kurtuldu. Hı. Şansa bala kurtuldu. Ay, hayır. Oh ne güzel. Oh, kafayı yiyeceğim artık. Şu bölümde o kadar nefret ettim ki. Kaç puan yapmışım var? Kaç dakikada geçtim? HP bonus. Golden coins. B, okey. <clears throat> Şimdi çok güzel bir soru soruyorum. Bir sonraki video cevabınızı alırım. Nereden daha yeni mi açtınız? Neyse. Bir sonraki videoda cevaplarsınız yani yarın. Yarın değil, pardon. <laughs> Yeni bu oyun da gelecek he, ona göre. Hangi silahı alayım? Hadi görüşürüz.